Evet. Yaşadığın hayatı hak ettiğini düşünüyor musun? Sorabiliriz. Sorabiliriz.
İki.
Tedirgin etti bu soru beni bak.
Bir önce bir düşün.
Yaşadığın hayatı hak ettiğini düşünüyor musun?
Yani em,
Yani yok, benim fikrim hak ediyor kardeş yani. Ben bile evet diyorum yani.
Bence de. Ben ondan dedim. Herkes kendinin herhalde.
ya bilmiyorum ya. Emin değilim gerçekten.
Oo.
Nasıl bir hayat yaşıyorsun lan sen? <laughs>
Hayır yani bilmiyorum. Ne çıktı sonuç emin değilim.
Bir şey demedin ki de evet veya hayır diyeceksin.
<laughs> Ya emin değilim. Yani cevabından emin değilim. O yüzden evet.
Çok soru işareti kaldı.
Geçiyor muyuz? Pas mı diyorsun?
Pas demiyorum. Şey diyeyim o zaman.
Pasını yiyeyim dedim de yeme.
Hayır hayır diyeyim. Dur baştan alayım o zaman rahatlayayım. Bir daha sor.
Yaşadığın hayatı hak ediyor musun?
Ben bir şey düşündüm. So şey yapsın. Yaşadığın hayatı hak ettiğini düşünüyor musun?
Hayır.
Bir dakika lan.
Şöyle bir ikilemde mi kaldın? Genel olarak kıyaslama yapınca
Ya şimdi şunu düşündüm. Ee, ya bir şeyler yapıyorum okey ama bunun ederi bu mu? Yani tabii ki bir şeylere sahip oluyorsun parası olarak şey olarak ama belki senden farklı bir şekilde daha fazla çalışan insan veya bilmiyorum şansı yaver gitmediği için farklı bir hayat yaşıyor. Yani ben yaşadığım hayattan mutluyum. Ee, niye hiçbir zaman şuyum yok buyum yok demedim hiçbir zaman parası olarak veya şey olarak. Ama bunun ederi bu olmalı mıydı emin değilim. Ben ama mutluyum kendim olarak. Ama başkasının gözünde dışarıdan bakarak söylüyorum bu arada. Hak etmiyor olabilirim belki de ama inşallah yani eğer hak ettiğimi düşünseydim zaten eee, bir dur- dururdum yani.
helal olsun lan.
Daha iyisini yapmaya çalışmazdım.
Vallahi helal olsun. Bak bu işte ince ve şık bir düşünceydi.
Vallahi ben şimdi bak bir şey söyleyeceğim ama yalan da söylemiyor lan.
Bu full aldın mı abi oradan verileri?
<laughs> Evet aldım. Ben şaşırdım şu an hakikaten.
Şu ünlem beni tedirgin ediyor. Kalbimde bir sıkıntı olabilir mi? Benim arada ama arada benim
Oğlum bu öyle bir şey. Bu sağlıkla ilgili bir şey ölçün.
Oluyor.
benim arada
Ne oluyor abi sen ne oluyor, yumruğu koyuyormuş değil mi?
Şey diyor.
Ulan ne oluyor dedim, saldıracak bir an herhalde.
benim benim arada kalbim sıkışıyor ama biliyor musun?
Makinemi mak- makineme şey yapmam. Bazen şey olur mesela senin kalbinde şöyle şöyle bir şey var, bir doktora gözük falan değil dediğimiz de olabiliyor. Evet. Kalp atışlarını görüyor.
Var mı?